Gerger Federasyonu Başkan Vekiliyim. 2014'te bir dernek başkanıydım ben. AK Parti'nin Adıyaman milletvekilleri vardı. Sizin gibi böyle zaten siz gerçekten kazanacaksınız. Allah hayırlı etsin. İsmail Akkaya. Dedim ki, isim de burada vereyim, Sayın Mehmet Metiner. Dedim ki Sayın Vekilim siz dedim kazanırsanız telefonunuz açık mı olacak dedim. Yoksa kapalı mı olacak dedim. Dedi ki olur mu, benim telefonum her zaman açık olacak. Gerçekten kazanınca telefon kapandı. Kapattılar telefonu. Şimdi Adıyamanların da istekleri vardı tabii ki. Şimdi siz bizimle gelmişsiniz. Bak Gerger Federasyonu'na çok teşekkür ederim bizi onurlandırdığınız için. Tabii bizim de sizden isteklerimiz olacak. Biz milletvekili olduğunuz zaman biz tabii telefonunuzu aradığımız zaman tabii telefonunuzu tabii inşallah açarsınız. Yani değiştirmezsiniz diye düşünüyorum. Bir de bir şey daha soracağım. Gelecek Partisi'nin Yeni Kapı'da bir programımız yaptınız. Kemal Kılıçdaroğlu'na bir tane tablo verildi Sayın Vekilim. Onu da siz dediniz ki ben karışmam, siz verebiliyorsanız verin diye. Bu tablo da arabada duruyor. <laughs> Daha veremedim. Hatırladınız herhalde.
Tabloyu verin vekilim.
O tabloyu daha veremedim. İstanbul'a gelse ancak.
Bir yerde, bir yerde inşallah.
Ondan sonra tabii ki ekonominin şu an soğanın 30 lira olduğu bir dönemde Cumhurbaşkanı, şu an Cumhurbaşkanımız ki mevcut Cumhurbaşkanı soğan şeyle secde eline almış. Biz secdeyle diyor, bakın diyor, biz diyor kazandığımız zaman şükür namazını kılacağız. Bir tanesi diyor ki biz kazansak diyor biz şükür namazına secde anımız gelecek. Öbür tarafta Millet İttifakı kazanırsa diyor şampanla patlama yapacaklar diyor. Peki ben anlamadım. Şimdi secdeyle çıkıp dinle şey yapanlar, biz burada biz namaz kılıyorsak, Türkiye Cumhuriyeti %99 Müslümansa biz hepimiz Müslümanız. Ben de namaz kılıyorum. Onlar da kılıyor. Şimdi onların taraftarı da aynısını diyor biz. Şimdi biz arada kalmışız. Yani bugün soğanı konuşacak mesela. Adam diyor ki ya ben soğan diyorum ya ben bir ara soğan paylaşmışım. Altına yazmıştı ki ya soğan ben zaten bir sene ancak bir kilo yiyorum. Ya böyle bir şey yok. Adam soğan her mutfakta olmaz mı? Bugün bir etin kilosu 400 lira olmuşsa bunu konuşmak lazımken Adıyaman'da diyor ki ben diyor işte gelmiş hakkınızı halal edin. Kusura bakma ben 3 gün sonra çıktım piyasaya diyor. Vallahi ben de hakkımı halal etmiyorum bir Adıyaman olarak. Ben geçen güne bir toplantıya yine söyledim. Yine söylüyorum ben. Biz hepimiz Adıyamanlıyız. Gerçekten Allah bir daha o acı yaşatmasın bize. Yani oraya gittik, federasyona da gittik. Bir hafta orada biz de kendimiz de oradaydık. Yani işler acısıydı gerçekten. Yani Allah bir daha o tekrar nasip etmesin bize. Tekrar size başarılar diliyorum. Hayırlı olsun diyorum ben.
Eyvallah.
Öncelikle Sayın Vekilim bu yolda size başarılar dilerim. Ben Ramazan Akçal, Tüm Cami Derneği Gençlik Kolları Başkanıyım.
İsmini tekrar
İlk önce depremde hayatını kaybedenlere başsağlığı diliyorum. Yaralara acil şifalar diliyorum. Türkiye 4. jeolojik zamanda oluştuğu için, 3 ve 4. jeolojik zamanlarda oluştuğu için deprem ülkesi. Şimdi Kuzey Anadolu fay hattı, Doğu Anadolu fay hattı ve Batı Anadolu fay hattından dolayı Türkiye deprem ülkesi olduğu için Biz depremleri önleyemeyiz. Ama onlara nazaran tedbir alabiliriz. Siz iktidara geldiğiniz zaman bununla ilgili ne tür bir çalışmanız var? Türkiye geneli olarak ne tür bir çalışmanız olacak? Hem sadece deprem değil, diğer afetler de olduğu için onlarla ne gibi çalışmanız var? Jeolojik ve jeomorfolojik olarak herhangi bir çalışmanız sahada olacak mı, olmayacak mı? Bu birinci sorum. İkinci sorum da pozitif dersler, örnek coğrafya seçmeli ders olarak veriliyor öğrencilere, liselere de. Pozitif dersler sayısı gittikçe azalıyor şu anki eğitim sisteminde. Bu pozitif derslere geldiğiniz zaman önem verecek misiniz? Ya da bu ile ilgili ne tür çalışmanız olacak? Bir diğer sorum da şu Sayın Vekilim, devlet kadrosunda memur alınırken mülakat sisteminde kaldırmayı düşünüyor musunuz? Liyakata önem verecek misiniz? Bu konuda ne tür çalışmanız var? Teşekkür ediyorum. Hayırlı iyi akşamlar diliyorum.
Evet, teşekkür ediyorum.
Ben bir şey
Mehmet Türkan, Çoban, Gerger Çoban Pınarı'yım da şimdi yani siz başa gelirseniz bu en önemli şey gıda, üretim. Acaba üretimde ne gibi bir şeyler yapabilirsiniz? Yani şu anda hep her şeyi dışarıdan alıyoruz. Yani şimdi kimse tarlalarını ekmiyor, kurtarmıyor. Yani bir destekleme olarak yani kimse bir şey ekmiyor, şey yapmıyor. Köye gidiyoruz, kimse bostan bile ekmiyor yani. Hep dışarıdan alıyorlar, kahtadan alıyorlar. Yani bununla önemli, çok önemli bir şey. Bunu ne yapabilirsiniz yani? Başa gelirseniz.
Üretimle ilgili.
Evet.
Sayın Vekilim, inşallah vekil olursunuz. Şu an adaysınız da. Şimdi Yasin Başkanım da.
İsminizi?
<clears throat> Adıyaman Dernek Yöneticisi Ramazan Saman.